Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uygulamasız bir şekilde nasıl Instagram video, fotoğraf indirebileceğinizi göstereceğim sizlere. İlk olarak tarayıcımıza giriyoruz. Buradan buraya yazıyoruz. Instagram fotoğraf indirme. Dostlar şimdi buraya
Dostlar burada videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Videoyu beğendiyseniz alt taraftan beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
yana tıkladığımızda burada Insta takipçi, Instagram fotoğraf indirme toplu programsı diye bir site çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Şimdi dostlar burada Instagram araçları, Facebook araçları, YouTube araçları ve diğer araçlar diye seçenekler çıkıyor ilk başta. Aşağıda da Instagram fotoğraf indirme tarafında Instagram video, Instagram video indir, Instagram fotoğraf indirme, Instagram hashtag, Instagram story indirme gibi şeyler çıkıyor. Şimdi burada mesela ben bir video indirmek istiyorum. Buradan Instagram video indire tıklıyoruz. Buradan eğer ben girip bir profilden bulmak istiyorsam mesela buraya yazalım. Hemen. Buradan ben robot değilimi seçiyoruz dostlar. Buradan ben robot değilim güvenlik kontrolünden hemen resimlerimizi buradan seçelim. Ve doğrula diyelim. Şimdi dostlar burada gördüğünüz gibi Instagram sayfamızın adını yazdık. Şimdi burada gördüğünüz gibi indirme indir diye çıktı. Şimdi ben buradan indirmek istiyorum mesela, nasıl indireceğim? Mesela dostlar buradan mesela buna indir diyoruz. Burada ilk olarak e, videomuz oynamaya başlıyor. Buradan sağ alt köşeden dostlar üç tane üst üste çizgi var. Ona tıklıyoruz. Buradan indir seçeneğine tıklıyoruz ve dosya indiriliyor diyor gördüğünüz gibi. Buradan böyle gördüğünüz gibi dosyamız indi. Peki ben e, buradan bulamadım. Ne yapacağım? Hemen onu da göstereyim dostlar. Buradan Instagram'a giriyoruz. Buradan uygulamamızı açalım. Şimdi dostlar mesela hemen mesela profilimize girelim. Mesela profilimizden bir video yüklemek, yüklemek istiyoruz veya bu, bunu siz başka birisinin profili için yapacaksınız. Mesela buradan ee, bunu seçelim.
Buradan sağ üstteki üç noktadan tıklıyoruz ve bağlantıyı kopyala diyoruz. Bağlantıyı kopyaladık. Şimdi dostlar buradan bu sekmemizi kapatıyoruz. Bu sekmeyi de kapatıyoruz. Şimdi buradan bir geri gidiyoruz. Tekrardan buradan video, video indir seçiyoruz. Ve buraya o aldığımız linki yapıştırıyoruz. İndir diyoruz. Tekrardan burada bir ben robot değilim. Güvenlik kontrolü yapacağız şimdi. Hemen buradan seçelim. Doğrula diyelim. Ve gördüğünüz gibi dostlar burada da o seçeneğimiz çıktı. Buradan da mesela indir diyelim. Burada da aynı şekilde yaptığımız şeyler. Buradan sağ alttaki üç noktaya tıklıyoruz ve indir diyoruz. Ve dostlar gördüğünüz gibi dosya indiriliyor diyor. Ayrıntılara tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi videomuz yüklendi. Şimdi bu videolar nereye gidiyor? Galeriye geliyoruz. Buraya geliyoruz ve buradan videolara geliyoruz. Ve dostlar gördüğünüz gibi burada o yüklediğimiz videolarımız var. Gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere diğer videolarda.